이렇게 모든 게 벅차기만 해. Don't know what to do.
Merhaba, bugün Rose ve Jisoo'nun bize verdiği spoiler'ı konuşacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçelim. Rose paylaştığı fotoğrafların altına çarşamba günleri pembe giyeriz yazdı. Ve Jisoo da kendi gönderisinin altına B harfi yazdı. Buradaki spoiler ne derseniz, Blink'ler 2 Aralık günü ya Deluxe albüm ya da Rose'in solosunun geleceğini düşünüyor. Bu düşüncelerin çıkma sebebi, hepimiz biliyoruz ki B harfi alfabedeki ikinci harf ve Rose'un yazısı da var. Ayrıca Jisoo, görüntüsüz sesli bir canlı yayın başlattı. Canlı yayında tam olarak şöyle dedi.
Lütfen bizi yıl sonuna kadar bekleyin. Çok yakında. Belki bunu söylememeliydim, hiçbir şey söylememeliydim.
Bu canlı yayından sonra gerçekten 2 Aralık'ta bir şeyler olabileceğini düşünmek için Einstein olmamız gerekmez. Ayrıca 2 Aralık çarşamba gününe denk geliyor. Bu da Rose'un yazısını destekliyor. Ama netizenler gene bir şeyler bulup
Bunda ne var ki, zaten Rose de fotoğrafı çarşamba günü attı.
deyip bizim hevesimizi kursağımızda bırakıyorlar. Ya arkadaşım siz kör müsünüz? Tek Rose'un yazısı olsa tamam diyeceğim, ya da bir tek Jisoo'nun B harfi yazdığı yoruma söyleseler gene tamam ama, bu parçaları birleştirip yapbozu bitirmek bu kadar mı zor? Sizin bu yaptığınıza düz gideceğiniz yolda zikzak çizip bütün yolu geri dönmek, bir daha da yola çıkmamak denir. Pes diyorum artık, başka da bir şey demiyorum. Bu arada artık yeni temam ve yeni kapak videom nasıl? Artık bunları kullanacağım. Siz nasıl buldunuz? Güncel ve doğru haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.